Selam dostlar. Bugünkü slotumuz Nightmare slotu. Masrafsız bir farm olacak, olacak bizim için. yüz tane manam var, yüz kitap, yüz tane T S gemiden aldım. Çarımızın itemleri aynı. Değişen bir şey yok. Magic Bug'larını da göstereyim. Bir Golden Star var işte. Atağımızı yüzde üç arttırıyor. Başka da bir şeyimiz yok. Saatimizi de gösterelim. on bir yirmi bir. T S'mizi basalım. Otolatımızı da gösterelim. beş yüz. Üstümüzdeki para on K var. Bir başlayalım. Malisli halde üç bin yedi yüzde üç bin üç yüz arası üç bin dokuz yüz vurduk. Bir de malissiz bakalım. iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz, üç bin, iki bin dokuz yüz, iki bin sekiz yüz arası gidiyor. Slot klasik çöp slotu ama bunun farkı tavna uzak. O yüzden asas okçuysanız iki üç tane, dört tane ya da iki tane neyse silahınız olması lazım bence. Slot olduğu, uzak olduğu için slot ben Sebis'e de kesmeye devam edeceğim. Evet. Kesiş hızım böyle. Gördüğünüz gibi. Atağımı da göstereyim. Gösterdim bilmiyorum. iki bin yedi yüz otuz dokuz atak var. bin yirmi beş defans var. beş bin yedi yüz otuz yedi can var. seksen üç rep bir çar karakter. Ben devam edeyim. İlk R P R'de görüşürüz. Evet dostlar, ilk R P R'mize geçeceğiz. Ne kadar sürmüş üstümün olması? on dokuz dakika sürmüş. Yani yirmi dakika diyebiliriz. Saatimiz on bir kırk. İlk R P R'mize bakalım neler gelmiş. bir milyon üç yüz otuz beş. Şunları da şuraya alayım da.
Birinci saatimizin ikinci R P R'si saat on bir elli dokuz. yirmi bir dakika kalmış ilk saatimizin bitmesine. İkinci saatim, ikinci R P R'mize de bakalım ne aldık. İkinci R P R'mizde iki milyon yedi yüz on iki almışız. Şunları şuraya koydum. Oradan almaya uğraşmamak için. üç. Birinci saatimizi bitireceğiz şimdi. Ben sevimi alayım, slotuma gideyim. Sonra R P R'de görüşürüz. Farmımızın bitmesine bir saat kaldı. İlk bir saatin. Şunu da keselim. Saati de gösterelim. Saat on iki yirmi bir. beş dakika kala gelmiştik. Erken gelmişti diğer R P R'miz. Bir saatte kastığımız ne derseniz üç yüz elli sekiz dört buçuk M para kasmışız. Mana hiç gitmedi tabii ki. Saatimizi tekrar gösterelim. on iki yirmi iki. Ben sev alayım. İkinci saatime geçeyim. İkinci saatimize başlıyoruz. on iki yirmi üç. Şuradan şunları da alayım. Paramız kaçmış? dört milyon beş yüz. İlk saatten. Yanlışlıkla gateye bastım. kırk üç dakikamız kalmış. on iki kırk. Basmışken bari R P R'mi de yapayım dedim. Satayım. Slot'a gideyim. Böyle hatalar olabiliyor.
Ben şunları kaldırayım abi. Şu manayı da kaldırayım şuradan. Sevimi alayım, devam edeyim. beş yedi yüz olmuş paramız. İkinci saatimizin ilk R P R'si. İkinci saatimizin ikinci R P R'sine de geldik. yirmi yedi dakika kalmış farmımızın bitmesine. İkinci turda ne almışız? yedi milyon yüz. Ben şu itimi beslemek için yemek alayım. Yaprak. Yaprakla besliyoruz. Sev alıp devam edeyim. Evet dostlar, ikinci saatimizin de üçüncü R P R'sine gideceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam. Saatimiz sıfır bir on iki. Ne kasmışız? Bakalım, görelim. sekiz M iki yüz. on dakikamız kalmış. Ben sev alayım, devam edeyim. Son ikinci saatimizin bitmesine yedi saniye kaldı. Şunu da keseyim. Tavan atayım. Bakalım iki saatte ne kasmışız. Aslında her saat başı aynı gibi ya. Aşağı yukarı iki saatte tahmin edebilir. Bir saatte bile tahmin edilir de iki saat daha garanti olsun diye çektim. Bitiş saatini de göstereyim. sıfır bir yirmi üç. Bakalım iki saatte ne kasmışız? dört buçuk kasmıştık ilk saatte. dokuz iki yüz, dört buçuk, dört altı yüz falandı galiba. dört dokuz yüz. Yani saatte dört buçuk M para bırakıyor bu slot. Aşağı yukarı. Gördüğünüz gibi mana hiç harcamadık. Masrafsız bir farm oldu bizim için. Devam eder miyim? Ederim. Bu slot da böyleydi. Kendinize iyi bakın. dört, dört buçuk saatte ortalama dört buçuk M para kasılıyor bu slottan.